Arkadaşlar merhabalar. Evet, gördüğünüz Gaddar dizisi. Yani Gaddar dizisi açıkçası Türkiye'de çok tutulan bir diziydi. Ve fragmanları çok izlenen bir diziydi. Yani hemen bir gün attı mı diyelim ki YouTube'a fragmanı atarsa aynı gün içerisinde neredeyse 1 milyonu bulan bir diziydi. Yani birçok dizilerden daha üst seviyede olan bir diziydi. Reytingi yüksek olan bir diziydi. Fakat ne oldu, ne bitti, ne filmler çevrildi açıkçası bir türlü araştırıyorum, araştırıyorum ama sonuca varamıyorum. Sizce Gaddar dizisi neden final oldu? Günü desen güzel bir gündü. Kanalı desen güzel bir kanaldı. Dizi desen güzel bir diziydi. İsmi desen ismi bile güzeldi yani. Hani insanlara yardım eden bir gaddar, açıkçası karakteri biraz da beni andırıyordu sanki. Benim de kişiliğime benziyor biraz. Yani Gaddar dizisi bitmesi çok çok saçma oldu. Daha yeni bu sezon başladı, dizi bitti. Böyle bir şey olabilir mi ya? İşe yaramaz birçok diziler var, televizyonda oynuyor. Birçok işe yaramaz diziler var. İzlenilmeyen diziler var. Ya Oktay Kaynarca'nın bile o çektiği dizi, o bile duruyor. Daha yeni bu sene final yaptı. Yani 2 sene gitti haliyle Oktay Kaynarca Ben Bu Cihana Sığmazam diye bir diziydi. Yani o artık biraz da kadınlara yönelik çekiyordu. Kendisi herhalde patron olduğu için kendine göre rol yazıyordu. Sadece kadınlara yönelikti. Hiç içinde aksiyon aksiyon yoktu. Bu nedenle zaten tutulmadı. Dizi çabuk bitti. Hani siz de biliyorsanız dizi çabuk bitti yani. Tutulmadı çünkü beceremiyor. Demek ki bu şu ana kadar hangi bir dizide yapımcılık yapmış olsaydı hiçbir dizisi tutmayacaktı. İyi ki o yapmıyormuş demek ki. Zaten yapımcılık hayatı bence bundan sonra son bulur. Çünkü yaptığı bir diziyi beceremiyorsa ikinci diziyi de maalesef beceremeyecek ve kimse izlemeyecek. Zaten baktı ki olmadı. Şimdi gitmiş bir programda sunuculuk yapıyor. Neyse, biz Gaddar dizimize dönelim.
Şimdi yani açıkçası üzüldüm Gaddar'ın son bulması. En çok izlediğim dizilerden bir tanesiydi. En çok böyle kaçırmıyorum dediğim dizilerden bir tanesi Hudutsuz Sevda, ikincisi Gaddar'dır. Üçüncüsü Kuruluş Osman'dır. Yani bunlar iyi diziler, tutulan diziler, reytingleri yüksek olan diziler. Ben genelde reytingi yüksek olan dizileri izlerim. Hani öyle kaçık kırık dizileri izlemem açıkçası. Bu hani çok da o aşk meşk şeyleri de izlemem. Biraz bana göre ters. Harbi delikanlılık dizileri izlerim ben. Yani bu dizinin bitmesi saçma oldu. Saçma sapan bir final yaptılar. Yani fragmanı bile geç verdiler. Hani biz final mi yapacağız yoksa devam edecek gibisin derken karar veremediler galiba. Baya geç karar verdiler. Yani bak şu anda gemiyi görüyor musun? Orada Aydan yazıyor. Aydan yazmış Sayın Gaddar. Bu da Aydan Hanım. Yani dizinin bitmesini saçma gördüm. Gayet güzel giden bir diziydi. Senaryo da aslında şeydi yani. Hani birbirini izliyordu, gidiyordu. Ama en önemlisi Gaddar karakteri çok güzeldi. Çok iyi şey yapmışlardı. Derlemişlerdi. Yani şu anda emin olun ki o Gaddar karakteri birçok insanın içine girmiştir. Birçok insan kendi üzerine Gaddar ismini yapıştırmıştır artık. Yani Gaddar normalde kötü bir isim olarak nitelendirilir ama şu diziden sonra artık herkes kendi ismine Gaddar diye seslendirmesini ister açıkçası. Yani seslenmesini isterler. Ben Gaddar'ım. Yani Gaddar deyince artık akla gelen zaten bu dizi oluyor. Ben de şöyle bir şey düşünüyorum. Diyorum ki madem bunlar bitirdi Gaddar dizisini, ben de bir internet dizisi yapayım diyorum. Gaddar. Gaddar 2 olur. Gaddar Gölgesi olur. Gaddar abisi olur. Hani aynı isimde olmasın diye. Ama bu tarzda bir dizi düşünüyorum. Siz de desteklerseniz bizi, kanalımızı paylaşırsanız, abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız daha çok desteklerinizi alarak biz de böyle bir dizi yapabiliriz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İşte şu gördüğünüz kadın da Gaddar'a kaynanalık yapan kadın ama şey daha iyi oynuyordu yani açıkçası. Şunlar da böyle Gaddar ismi güzel yapmışlar. Açıkçası ta böyle geride iyi oturtmuş yani ismi. İşte bu giyiniş tarzı herkesin içine sığmış bir yerde bir köşede duruyor şu anda. Şu üstüne giydiği elbise güzel yani, iyi hoş. Finalde böyle yaptılar. Şu anda bu final fotoğrafları. Final burada böyle bitiyor. Biz de burada finali yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi yorum yapmayı unutmayın. Sizin de bir fikrinizi alalım. Bakalım bir siz ne diyeceksiniz? Gaddar dizisi neden bitti? Bitme sebebi neydi? Açıklamaları bekliyorum. Lütfen beğeni yapın, yorum yapın, kanalımızı paylaşın, abone olun lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada ben İbrahim Öztekin.